Aile bazında anlık satış raporu ile ürün gruplarına göre raporlar alabilirsiniz. İlk olarak satış, raporlar ve satış raporlarından rapor sayfasını açın. Soldaki rapor ağacından aile bazında anlık satış raporunu seçin. Şube kodu alanından bir şube seçin veya şube kodunu boş bırakın. Şube kodunu boş bıraktığınız takdirde ise tüm şubeleriniz için rapor alabilirsiniz. Başlangıç ve bitiş tarihi verin. Diğer kriterler isteğe bağlı olup istenirse seçilebilir. Örneğin, sadece bir aileye, gruba ait rapor isteniyorsa, aile alanından o kriterin verilmesi yeterlidir. Böylece raporda sadece ihtiyaç olan bilgiler raporlanmış olacaktır. Son olarak raporu Excel, P D F ve Word belge formatlarının biriyle bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Raporu incelediğimizde de üst bilgiyi geçtikten sonra aile, K D V, maliyet, miktar gibi sütunlarla raporun oluşturulduğunu görüyoruz. Kar aşağıdan yukarı veya kar yukarıdan aşağı sütunları ayrıca karlılığı görebilmek için kullanabilirsiniz. Kar aşağıdan yukarı ile satış fiyatını baz alarak belirlenen kar oranı, kar yukarıdan aşağı ise maliyet hesabına göre oluşan karlılık oranını göstermektedir.